Arabasıyla terör örgütüne silah taşıyan, evini teröristlere tahsis eden, terör örgütünün her eyleminde ön safta yer alan milletvekili milletvekili değil, teröristin ta kendisidir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ankara saldırısının faili teröriste taziye ziyaretinde bulunan H D P'li Tuğba Hezer başta olmak üzere H D P'li vekillere böyle seslendi.
Tahrik edici beyanlarda
Erdoğan konuyu milletvekili dokunulmazlığına getirdi. Meclis gereğini yapacaktır dedi.
ben parti kapatmaya karşıyım. Suçu işleyen kurum değil, bireydir, insandır. Dolayısıyla da ceza kuruma değil, bireye verilmelidir. Bu fezlekeler parlamentonun raflarında çürümemelidir. Parlamentoda bunlar tozlanmamalıdır. Gereği yapılmalıdır. Ve bu parlamento içerisinde de parlamento bunlara karşı nasıl tavır koyacak, ha, millet de bunu görmelidir.
Cumhurbaşkanı külliyedeki yirmi birinci Muhtarlar Buluşması'nda kürsüdeydi. Ankara saldırısının arkasında P Y D'nin olduğunu hatırlattı. Uluslararası kamuoyuna seslendi.
P Y D, Y P G'nin, P K K'nın uzantısı bir terör örgütü olduğu gerçeğinin artık herkes tarafından kabul edilmesi gerekiyor. Bu yıllar öncesinden bizim malumumuzdur zaten. Bu örgütün terör örgütü olduğunun kabulü için illa P K K, P Y D'nin bombalarını Ankara'da değil de başka başkentlerde mi patlatması lazım? Böyle bir vicdansızlık, böyle bir duyarsızlık olabilir mi?
İsim vermedi ama Amerika Birleşik Devletleri'ne aklımızla alay etmeyin diye seslendi.
Artık bu komediye, bu gülünç oyuna bir son verilmelidir. Ben P K K ile birlikte hareket ediyorum diyen bir örgüte hayır, senin P K K ile bir ilgin yok demek bizim de tüm dünyanın aklıyla alay etmektir. Bizimle de kimsenin alay etmeye hakkı yoktur.
Erdoğan'ın gündeminde Suriye'deki ateşkes anlaşması da vardı.
Bölgede kimin hangi muhalefet grubundan olduğunun tespitini şayet Rusya, Esed rejimi ve P Y D, Y P G gibi yapılar gerçekleştirecekse ortada vahim bir durum var demek. Cellatlarla kurbanların aynı kefeye konduğu, kontrolün de cellatlara verildiği intibaı doğuran bu durumun yeni ve daha trajik gelişmelerin kapısını açmasından endişe ediyoruz.
Cumhurbaşkanı'nın son sözleri ise Türkiye-Rusya krizine ilişkindi.
Rus uçağını düşürmeseydiniz işler bu dereceye gelmezdi.
Peki niçin Rusya'ya dönülüp Türkiye'nin sınırlarını ihlal etmeseydiniz işler bu hale gelmezdi denmiyor? Sınır ihlali olmasaydı, yaptığımız ikazlar dikkate alınsaydı uçak düşürme hadisesi de kesinlikle yaşanmazdı. Rusya iki tane piloda Türkiye gibi bir dostunu ne yazık ki kaybederek böyle bir hamleye girdi. İstiklalimiz ve istikbalimiz söz konusu olduğunda kimsenin kaprisine boyun eğmeyiz, eğmeyiz.